Merhaba arkadaşlar, ben Sevgi. Sevgili Mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere güzel bir dönüşüm önerisiyle geldim. Evimizde kalan tüketemediğimiz keklerimizi bozulmadan, küflenmeden, ziyan olmadan lezzetli bir atıştırmalığa dönüştüreceğiz bugün. Çayınızın, kahvenizin yanında sunabileceğiniz çok güzel bir ikramlık hazırlayacağız. Kullanacağımız kekin miktarı önemli değil arkadaşlar. Ne kadar kekiniz varsa elinizde, isterseniz çatalla parçalayın, isterseniz mutfak robotundan geçirerek ufaltın. İçerisinde hiç iri parça kalmayacak şekilde güzel bir şekilde eziyoruz keklerimizi. Ben çatalla ezdim ve gördüğünüz gibi yeterince ufaldı. Artık diğer malzemelerini ilave etmek için hazır. Benim kekim tamamen kakaolu bir kek olmadığı için içerisine yarım yemek kaşığı kakao ilave edeceğim. Eğer sizin kekiniz sade bir kekse yeterince kakao ilave edin. Kakaolu bir kekse pek gerek kalmayacaktır kakao ilavesine. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu kahvaltılık çikolata ilave ettim. Önce çatalla karıştıracağım, ardından elimle yoğuracağım. Harcımızın kıvamı elimizde top yapabileceğimiz şekilde olmalı. Eğer harcınız cıvıksa içerisine bir miktar petibör bisküviyi mutfak robotundan geçerek ilave edebilir, kıvamını tutturabilirsiniz. Eğer koyu bir kıvamı olmuş ve elinizde top yapamıyorsanız 1-2 yemek kaşığı kadar süt ilavesinde bulunarak tekrar yoğurup kıvamını tutturabilirsiniz. Yeterince yoğurmuş olduğum kek harcımdan bir parça aldım ve içerisine bir parça muz koydum. Elimle yuvarlak yaptım. Fındık kırığına buladım. Hindistan cevizine, Antep fıstığına, neye arzu ediyorsanız dışını onunla kaplayabilirsiniz. Kek harcınızın içerisine portakal kabuğu rendesi, limon kabuğu rendesi de ilave edebilirsiniz hamurunu yoğururken. Arzu ederseniz muz yerine de vişne reçeli taneleri veya damla çikolata veya istediğiniz herhangi bir başka bir meyveyi de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dakikalar içerisinde kalan keklerimizi nefis bir ikramlığa dönüştürdük. Eğer sizin de evinizde dediğim gibi böyle kalan kekleriniz olursa veya pişirirken çok başarılı olmayan, kabaramayan kekleriniz olmuşsa onları da mutlaka bu şekilde değerlendirin, ziyan etmeyin. Eğer sizlerin de mutfakta böyle güzel geri dönüşüm fikirleriniz varsa yazın lütfen. Hem bana hem yorumlarımızı okuyan diğer arkadaşlarımıza fikir olsun.
Bugünlük de benden bu kadar. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın lütfen. Bu ve bunun gibi pek çok tarifimden haberdar olabilmek için bildirimler al zilini de aktif etmeyi unutmayın. Videolarımı paylaşarak tariflerimizden daha çok arkadaşımızın yararlanmasını sağlayabilirsiniz. Yeni bir tarifte, yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.